Büyük bir Triceratops uçsuz bucaksız ovalarda koşuyor. Sırtındaki üç sivri boynuz düşmanlarına göz açtırmayacak şekilde kalkmış durumda. Triceratops'un gerçek anlamda rakip sayabileceği tek canlı ise şüphesiz Tyrannosaurus Rex'tir. Ama şimdi göreceğiniz şey hayal gücünüzü zorlayacak türden. Tek bir T-Rex değil, tüm bir sürü Triceratops'un peşine düşüyor ve zavallı hayvanı kaçışsız bırakıyor. Triceratops çaresiz, kendini kurtaracak en küçük bir açıklık bile bulamıyor. Tek bir T-Rex bile bütün canlılar arasında korku salmaya yeterken, ya bu vahşi yaratıklar sürü halinde avlanıyorsa? Kretase döneminin sonlarına doğru yaklaşık altmış sekiz ila altmış altı milyon yıl önce T-Rex'in ana vatanı Kuzey Amerika adeta drama dolu bir topraktı. Uçsuz bucaksız nehir deltaları, bataklık ormanlar ve batı iç denizi boyunca uzanan yemyeşil vadilerle doluydu. Sıcak ve nemli bir iklim hüküm sürüyor, etrafı kozalaklı ağaçlar, eğrelti otları ve taze yeşil çayırlar kaplıydı. Dev otçulların gelişmesi için tam anlamıyla mükemmel bir yaşam alanıydı. Bu ekosistemin tartışmasız kralı ise T-Rex'ti. T-Rex, geç Kretase'nin en ikonik avcısıydı. Uzunluğu on iki metreyi aşan, kalça yüksekliği dört metreyi bulan ve yaklaşık sekiz dokuz ton ağırlığındaki bu dev, tarihte yaşamış en büyük kara etoburlar arasında yer alıyordu. Dişleri bir aya kadar uzunluğa ulaşabiliyor, konik biçimli ve kemiği parçalayıcı kalın bıçaklar gibi sağlamdı. T-Rex'in ısırma gücü tam anlamıyla etkileyiciydi. Araştırmalar bu canlının ısırma kuvvetinin otuz beş bin ile elli yedi bin Newton civarında olabileceğini gösteriyor. Bir yetişkin otçul dinozorun uyluk kemiğini tek ısırıkta paramparça edebilecek kadar güçlüydü. Hantal görünüşüne rağmen T-Rex saatte yirmi ila yirmi beş kilometre hızla hareket edebiliyordu. Bu da ona avlanırken ani ve yıkıcı saldırılar yapabilme avantajı sağlıyordu. Hız olarak en önde olmasa da devasa yapısı, yıkıcı ısırma gücü ve dayanıklılığı onu tarihin en acımasız avcısı haline getiriyordu. Otçullar T-Rex için bol enerji kaynağıydı. Bu canlılar dev bir besin zincirinin parçasını oluşturuyor ve T-Rex bu zincirin tartışmasız tepesindeydi. Yeşil ve bereketli ovalarda on tona kadar çıkabilen Triceratops başını kaldırıyor, üç dev boynuzu adeta çelik mızrak gibi öne fırlamış durumdaydı bu. Herhangi bir avcıya, hatta T-Rex'e bile meydan okuyabilecek bir tank gibiydi. Alçak dalların gölgesinde Ankylosaurus ağır adımlarla ilerliyordu. Tüm vücudu kalın kemik zırhıyla kaplıydı. Kambur sırtı adeta hareket eden bir kale görünümü veriyordu kuyruğunun ucunda.
Onlarca kilogram ağırlığındaki kemiksi bir topuz, yaklaşıp şanssız olan herhangi bir canlıyı parçalayacak kadar güçlüydü. Uzaklarda Montaurus sürüleri adeta akan bir nehir gibi uzanıyordu. Ne boynuzları vardı ne de zırh, tamamen uysal canlılardı. Ancak asıl güçleri sayıların çokluğunda gizliydi. Yüzlerce birey birlikte hareket ediyor, çayırları dolduruyordu. Bu devasa et duvarı en güçlü T-Rex'i bile iki kez düşünmeye zorlayabilirdi. Böyle bir kalabalığa saldırmak avcıyı kolayca av haline getirebilirdi. İşte bu yüzden eğer T-Rex'ler yalnız hareket etmek yerine modern kurtlar veya aslanlar gibi sürü halinde avlansaydı, bu gerçekten akıl almaz bir kabus senaryosu olurdu. On yıllardır T-Rex, Kretase ovalarında yalnız ve dev bir avcı olarak anılagelmiştir. Fakat son yıllardaki arkeolojik keşifler durumun sandığımızdan farklı olabileceğini gösteriyor. Montana'da bilim insanları birden fazla T-Rex'in birlikte gömüldüğü bir kemik yatağı buldular. Büyük avcıların topluca ölümleri oldukça nadirdir. Çünkü gerçekten yalnız yaşıyorlarsa böyle bir durum hemen hemen imkansızdır. Kanada'da ise tortul tabakalarda bırakılmış dev izler birden fazla T-Rex'in yan yana aynı yöne doğru hareket ettiğini ortaya koyuyor. Hatta bazı av iskeletlerinde birden fazla T-Rex'in ısırık izleri bulundu. Bu, avın parçalanmasında birden fazla bireyin rol almış olabileceğini gösteriyor. Peki, bu sadece fırsatçı leşçilik miydi yoksa sosyal bir yapı ve koordineli avlanmanın kanıtı mı? Kesin bir yanıt henüz yok, ancak bu bulgular T-Rex'in düşündüğümüzden çok daha karmaşık bir sosyal yaşama sahip olabileceğini düşündürüyor. Dinozorlar dünyasında sürü halinde avlanmak hiç de bilinmeyen bir kavram değildi. Bunun en çarpıcı örneği yaklaşık üç metre uzunluğunda ve pençelerinde tırpan biçimli keskin kancalar taşıyan Donychus türü bir raptordu. Donychus'tan çok daha büyük bir otçul olan Tenontantosaurus'a ait çok sayıda fosil, birden fazla Deinonychus bireyinin kalıntılarıyla birlikte bulundu. Bu da bilim insanlarına bu raptorların tek başına avlanmak yerine birlikte çalışarak kendilerinden çok daha büyük avlara koordineli saldırılar düzenlemiş olabileceği fikrini verdi. Raptorların avlarını dört bir yandan taciz ederken bazı bireylerin avın sırtına atlaması görüntüsü, teropod dinozorlar arasında sürü halinde avlanmanın klasik bir örneği haline geldi. Ve bu sadece bununla sınırlı değil.
Jura döneminin dev avcısı Allosaurus'un da benzer bir avlanma taktiği kullandığı düşünülüyor. Kesin kanıt olmasa da boyları yirmi metreyi aşan birçok sauropod iskeletinde birden fazla açıdan saldırıya uğramış olduklarını gösteren izler bulunuyor. Bu bulgular bir grup Allosaurus'un tek bir bireyin alt edemeyeceği kadar büyük avları birlikte düşürmüş olabileceği senaryosunu destekliyor. Utah'taki Cleveland Lloyd Dinozor Ocağı gibi alanlardan elde edilen fosil kanıtları bu devlerin bir araya gelip sürü halinde avlanmış olabileceğini düşündürüyor. Küçük veya benzer boyutlardaki türler hayatta kalmak için koordineli davranışlar geliştirdiyse zekası, olağanüstü koku alma yeteneği ve devasa gücü olan T-Rex neden aynısını yapmasın? Bu korkutucu gücün bir stratejiyle birleştirilmiş halini gözünüzde canlandırın. Triceratops, Ankylosaurus ve hatta yüzlerce Edmontosaurus'tan oluşan sürüler bile tam bir çaresizliğe sürüklenebilirdi. Tek bir T-Rex bile tüm canlılar için korku kaynağıydı ama koordineli avlanma her şeyi değiştirirdi. Biri avı taciz ederken diğerleri kaçış yollarını kapatabilirdi. Modern kurtlar, aslanlar ve hatta köpek balıkları benzer stratejiler kullanır. Eğer T-Rex de bunu uygulasaydı hiçbir otçul dinozor ne kadar büyük olursa olsun kolayca kurtulamazdı. Güç stratejiyle birleştirildiğinde T-Rex sadece fırsatçı bir avcı olmaktan çıkıp mükemmel bir av makinesine dönüşürdü. Kretase ovalarında kızıl bir gün batımını hayal edin. Günün son ışığı gökyüzünü kan kırmızısı tonlarına boyuyor ve antik eğrelti ormanlarına yansıyor. Çayırlar üzerinde bir yetişkin Triceratops başını eğip otluyor. Devasa bedeni adeta yaşayan bir kale gibi duruyor. Kemiksi bir yaka kafatasını korurken üç jilet keskinliğindeki boynuz çelik mızrak gibi öne fırlamış durumda, nadiren hangi avcı cesaret edip doğrudan saldırırdı. Ama sonra yer titremeye başlar. Tek bir avcıdan değil, tüm bir sürüden. Beş veya altı dev T-Rex tozlu alacakaranlıkta ilerler. Öndeki Rex gök gürültüsü gibi bir kükreme bırakır ve ormandaki kuş sürülerini kaçırır. İki diğer Rex sessizce etrafı dolaşır, ölümcül tuzağı kapatır. Hava gerginlikle doludur. Ağır nefesler, yer sarsan adımlar ve göz kamaştıran toz bulutları. Triceratops çaresizce dönüyor, boynuzları yaklaşan tehdidi delmeye hazır. Ama tuzak giderek daralıyor. İlk T-Rex arka bacağa saldırıyor ve sıkıca kavruyor av, ezici darbeye karşı direnirken bağırıyor ve sendeleyerek dengesi bozuluyor.
O anı değerlendiren T-Rex sürüsü bir anda üzerine atılıyor ve güçlü Triceratops, savunmanın simgesi, düşüyor. Ekosistemler avcı ve av arasındaki hassas bir denge üzerine varlıklarını sürdürür. Tek bir T-Rex bile baskı kuruyordu. Ama koordineli avlanma bu dengeyi alt üst edebilirdi. Otçul popülasyonlar hızla düşer, avcılar için yiyecek sıkıntısı baş gösterir ve Kretase ovaları tek bir sürü avcı tarafından domine edilebilirdi. Böyle yoğun av baskısıyla karşı karşıya kalan Triceratops gibi otçullar, kendilerini korumak için daha uzun boynuzlar geliştirebilirdi. Ankylosaurus kalın zırhını daha da güçlendirebilir. Ördek gagalı dinozorlar daha karmaşık hareket stratejileri geliştirebilirdi. Ancak T-Rex gerçekten sürü halinde avlanıyorsa, bu evrimsel adaptasyonlar yeterince hızlı gelişmeyebilirdi. Bazı büyük otçullar asteroid çarpmasına kadar hayatta kalmak yerine milyonlarca yıl önce yok olmanın eşiğine itilebilirdi. Gezegenin en güçlü avcısındaki kolektif zekanın ortaya çıkması tüm bir evrimsel dalı silip süpürebilirdi. Bir avcı gücünün zirvesine ulaştığında bölgesel sınırlar artık engel sayılmaz. Sürü halinde avlandığında T-Rex sahasını kıyı ovalarından sık ormanların derinliklerine kadar genişletebilir ve tüm besin zincirinde hakimiyet kurabilirdi. Dev otçulları avlamaktan küçük türlerin artıklarıyla beslenmeye kadar hiçbir etobur onunla rekabet edemezdi. Daha küçük akrabaları ise önemsiz ekolojik nişlere itilebilirdi. Kretase dünyası, T-Rex'in imparatorluğu haline gelir, sadece kaderin asteroidi çarptığında son bulurdu. T-Rex taktikleri koordine edecek zekaya sahip miydi? Uzun süre sadece kas gücüne dayanan bir avcı olarak görülüyordu. Ancak son bulgular beyninin özellikle koku ve görme loblarının dönemin çoğu teropoduna göre çok daha gelişmiş olduğunu gösteriyor. Bu çevresini algılayabileceğini ve muhtemelen jestler veya seslerle iletişim kurabileceğini düşündürüyor. Fosil izleri koordineli hareket etmiş olabileceklerini, dolayısıyla karmaşık bir sosyal yapıya sahip olabileceklerini gösteriyor. Eğer T-Rex sürü halinde avlansaydı, ekosistem dengesi nesiller içinde değişebilirdi. Triceratops veya Ankylosaurus gibi dev otçullar sık av haline gelirdi, popülasyonlar hızla düşer. Edmontosaurus veya Pachycephalosaurus gibi küçük otçullar yoğun baskı altında kalır, göç etmeye, daha hızlı çoğalmaya veya erken yok olmaya zorlanırdı. Birkaç milyon yıl içinde Kretase ekosistemi sadeleşir, tür çeşitliliği azalır ve T-Rex'in hakimiyeti neredeyse mutlak olurdu. Kretase'nin alçak ormanları üzerinde kasvetli bir şafak hayal edin. Soluk ışık, antik ağaçların arasından sızarak nemli orman zeminini aydınlatıyor, altı tona kadar yaşayan ankilosauruslar yavaşça yapraklarla besleniyor. Zırhları üzerindeki çiğ, eski çelik plakalar gibi parlıyor.
Bu huzur sadece kısa sürer. Ardından gök gürültüsü gibi bir kükreme sabahı yırtar, bir T-Rex ortaya çıkar. Ardından dört tane daha gelir, avlarının etrafında senkronize şekilde hareket ederek formasyonlarını sıkılaştırır. Ankilosauruslar hemen savunma moduna geçer. Devasa kuyruk topuzlarını şiddetle savurur, ağaçlara çarpar, toz ve taşları dağıtırlar. Ama T-Rex sürüsü güvenli mesafeyi bilir çevreler, biraz geri çekilir ve sabırla beklerler. Orman gergin, alçak homurtular ve nefes sesleriyle doludur ve kader anı gelir. Bir ankilosaurus kayar, korumasız bir yanını açığa çıkarır. İki T-Rex saldırır. otuz santimetre uzunluğundaki dişleri ete ve kemiğe saplanır, kasları ezer. Kırılan kemiklerin sesi avcı sürünün zafer kükremeleriyle birleşir. Ankilosaurus çaresizce savunma yapar, kuyruğunu şiddetle savurur ama sonunda yere yığılır. Bir zamanlar yenilmez görünen yaşayan kale düşmüş ve T-Rex sürüsünün ezici gücünü kanıtlamış olur. Günümüzde doğada sürü stratejisi birçok etobur için başarı anahtarıdır. Gri kurtlar avlarını uzun mesafeler boyunca kovalayarak sırayla yorup yakalar, aslanlar karmaşık avlanma düzenleri kullanır. Dişiler sürüden ayrılarak avı pusuya yönlendirir. Büyük beyaz köpek balıkları bazen gruplar halinde avlanarak daha zayıf balinaları veya yunusları izole eder. Bu örnekler kolektif zekanın bireysel gücü katbekat artırdığını gösterir. T-Rex benzer davranışlar sergileseydi, gücünü on kat artırarak kendi çağındaki her otçul için gerçek bir kabus yaratırdı. Bazı bilim insanları birden fazla T-Rex'in bir arada görünmesinin sürü avcılığını kanıtlamayabileceğini öne sürüyor. Bunun yerine bir aile birimini, ebeveynler ve yavruları yansıttığı düşünülebilir. Fosiller, genç T-Rex'lerin hızla büyüdüğünü gösteriyor ve ebeveynlerinin yanında olmak, avlanmayı öğrenmelerine ve diğer avcılardan korunmalarına yardımcı olmuş olabilir. Bu bakış açısına göre T-Rex sürüleri kanlı bir ordu değil, gençlerin hayatta kalmayı öğrendiği dev bir aileydi. Yaklaşık altmış altı milyon yıl önce asteroid dinozor çağını sonlandırdı. Ama T-Rex sürü halinde avcı olsaydı, bazı gruplar yalnız bireylerden daha uzun süre hayatta kalabilir, dağınık yiyecekleri paylaşarak yönetebilirdi. Otçullar neredeyse hemen yok olurken, sürü halinde avlanan T-Rex her cesedi değerlendirebilir, birçok türden daha uzun süre yaşayabilir ve Kretase'nin son günlerini görebilirdi. T-Rex sürü halinde avlansaydı, ekolojik etkiler asteroid gelmeden milyonlarca yıl önce görülebilirdi. Dev otçullar Triceratops, Ankylosaurus ve uysal Edmontosaurus benzeri görülmemiş av baskısına uyum sağlayamayarak yerel olarak yok olabilirdi. Asteroid, zaten destabilize olmuş bir ekosisteme yalnızca son darbe olmuş olabilirdi.
Böylesi teoriler nedeniyle T-Rex'in sürü halinde avlanıp avlanmadığı tartışması hala sıcaklığını koruyor. Bazı bilim insanları kemik yatakları ve iz yollarını grup hareketi ve olası avlanmanın kanıtı olarak gösterirken diğerleri bunun dolaylı kanıt olduğunu vurguluyor. T-Rex sürü halinde yaşadığı için değil, doğal felaketler yüzünden ölmüş olabilir. Bazı araştırmacılar günümüzde köpek balıkları gibi yalnızca kısa süreli olarak yiyecek paylaşmak için bir araya gelmiş olabileceklerini, koordineli avlanmadıklarını öne sürüyor. Fosil kanıtları ile teoriler arasındaki bu belirsizlik, T-Rex'i paleontolojinin en büyüleyici ve tartışmalı konularından biri haline getiriyor. Kesin bir bilgi olmasa da T-Rex'in sürü halinde avlanmış olabileceği fikri hala ürkütücü bir olasılık olarak kalıyor. Düşünün ki kolektif zeka, devasa çenelerle, doğal tarihin en güçlü ısırma gücüyle ve birkaç ton ağırlığında kaslı bir bedenle birleşiyor. Eğer böyle bir yaratık gerçekten var olsaydı, T-Rex sadece dinozorların kralı değil, eşi benzeri olmayan bir zorba olurdu. Ve bu soru hala günümüzde yankılanıyor. Acaba tüm zamanların en ünlü avcısının gerçek gücünün sadece küçük bir kısmını mı gördük? T-Rex zaten kendi çağının hakimiydi. Eğer işbirliği yapmayı öğrenmiş olsaydı, gezegen bir T-Rex imparatorluğu haline gelebilirdi. Yine de kaderi dev bir asteroid tarafından mühürlendi. En güçlü bile evrenin muazzam elinden kaçamaz. Evrim yasaları ve doğanın sertliği her zaman dünyanın dengesini korur ve asıl hakim budur.